Mağara resimlerinden antik Mısır hierogliflerine, Rönesans ressamlarının başyapıtlarına kadar bu hep böyleydi. Ama tüm bu çabalar insanın elinin ve yorumunun bir süzgecinden geçiyordu. Peki ya gerçeğin kendisini ışığın aracılığıyla olduğu gibi kağıda aktarabilseydik? İşte bu soru on dokuzuncu yüzyılın başlarında birkaç zihni meşgul etmeye başlamıştı. Bu hikayenin merkezinde adını çok sık duymadığımız ama çığır açan bir Fransız mucit vardı. Joseph nicéphore niépce. Niépce bin yedi yüz altmış beş yılında Fransa'da doğmuş varlıklı bir ailenin oğluydu. Başlangıçta bilim ve mekanikle ilgili genel bir ilgisi vardı. Özellikle de taş baskı yani litografi sanatıyla ilgileniyordu. Ama Niépce'in esas takıntısı dünyayı bir kamera lensi aracılığıyla kalıcı olarak bir yüzeye aktarabilmekti. Tıpkı bir ressamın gibi ama çok daha hızlı ve gerçekçi bir şekilde. Niépce bin sekiz yüz on altıdan itibaren bu fikrin peşinden koşmaya başladı. Karşılaştığı da ilk problem neydi biliyor musunuz? Nasıl bir yüzeye ve hangi kimyasala ihtiyaç olduğuydu. Gümüş klorür o dönemde bilinen ışığa duyarlı bir kimyasaldı ama sorun şuydu: ışığa maruz kalan bölgeler kararıyordu, kalan bölgeler ise siliniyordu. Yani elde ettiği negatif görüntüler kalıcı olmuyordu. Güneş ışığına çıktığı anda tamamen yok oluyordu ve bu Niépce için büyük bir hayal kırıklığıydı. Ta ki bir gün bitüm adında bir asfalt türüyle denemeler yapana kadar. Bitüm ışığa maruz kaldığında sertleşen, ışık almayan yerlerde ise çözünen bir maddeydi. Niépce işte bu özelliği kullanarak kalıcı bir görüntü yakalamanın eşiğine gelmişti. Yıl bin sekiz yüz yirmi altı veya bin sekiz yüz yirmi yedi, Fransa'nın Le Gara bölgesinde Niépce'in çalışma odasının penceresinden dışarı bakıyoruz. O pencerede görünen çiftlik binaları, güvercinlik ve ağaçlar Niépce'in bu manzarayı bitümle kalıpladığı, kalay kurşun karışımı bir levhanın üzerine yerleştirdiği bir kamera obscura yardımıyla yakalamaya çalışıyordu. Kamera obscura dediğimiz şey aslında fotoğraf makinesinin atası. Kurşun bir kutunun küçük bir deliğinden içeri giren ışık duvara ters bir görüntü oluşturarak yansıyor ve yüzyıllardır ressamlar tarafından bir yardımcı araç olarak kullanılıyordu. Niépce'in bu fotoğrafı çekmesi tam sekiz saat sürdü. Evet, yanlış duymadınız.
Tam sekiz saat boyunca levha ışığa maruz kaldı. Bu bugünkü saniyeler süren pozlamalara kıyasla inanılmaz bir süre. Yani biz şu bu dönemde sekiz saatlik bir pozlamayla gökyüzü, yıldızların fotoğraflarını çekiyoruz. Astro fotoğraflar çekiyoruz. O dönemde sadece bir tane fotoğrafın, camdan bir fotoğrafın çekimi için tam beklenen süre sekiz saatti. Ama sonunda tarihin ilk bilinen kalıcı fotoğrafı ortaya çıktı. Pencereden Le Garas manzarası ya da diğer adıyla View from the Window at the Llogara. Bu fotoğraf bugünün standardına göre oldukça bulanık ve detaydan yoksundu. Ancak bir devrimin başlangıcıydı. İnsan eli değmeden ışıkla çizilmiş bir resimdi. Niépce'in bu başarısı ne yazık ki kendi hayattayken çok fazla tanınmadı. Bir mucit olarak yalnız bir yolculukta ilerliyordu. Ancak hikayenin bir noktasında sahneye yeni bir karakter giriyordu. Louis Jacques Mande Daguerre. Daguerre, Niépce'ten genç, daha az bilimsel ama daha çok şovmen bir iş adamıydı. Paris'te popüler bir eğlence mekanında ışık oyunları ve illüzyon gösterileri yapan bir sanatçıydı. Görüntüyü sabitleme fikriyle o da ilgileniyordu ve Niépce'in çalışmaları hakkında bilgi edindi. bin sekiz yüz yirmi dokuzda Niépce ile ortaklık anlaşması imzaladılar. Amaçları bu yeni buluşu daha da mükemmelleştirmekti. Ne yazık ki Niépce bin sekiz yüz otuz üçte aniden vefat etti. Daguerre projenin tek başına lideri oldu. Niépce'in bitümle olan araştırmalarını bir kenara bırakarak gümüş iyodürle çalışmaya başladı. Ve işte burada şans eseri keşif tarihin akışını değiştirecekti. Rivayete göre Daguerre ışığa duyarlı gümüş iyodür kaplı levhalarını bir dolaba kaldırmıştı. Bir gün dolapta levhalardan birinin üzerine beklenmedik bir şekilde gizli bir görüntü olduğunu fark etti. Dolapta başka ne olabilirdi ki? Civa buharı. Daguerre, civa buharının çok kısa bir pozlamadan sonra bile levha üzerinde gizli görüntüyü ortaya çıkarabildiğini ve ardından tuz kullanarak görüntüyü sabitleyebildiğini keşfetti. Bu fotoğrafçılık tarihinde daguerreotip olarak bilinen devrim niteliğinde bir buluştu. İlk pozlama süreleri Niépce'in sekiz saatlik pozlama süresine oranla dakikalar sürüyordu. Hatta birkaç saniyelere kadar düşmüştü. Bu insanların portrelerinin de çekilebileceği anlamına geliyordu. Paris sokaklarında insanlar Poz vermek için dakikalarca hareketsiz durmaya başladılar. bin sekiz yüz otuz dokuz yılına geldiğimizde Daguerre buluşunu Fransız Bilimler Akademisi'ne sundu. Fransız hükümeti bu hediyeyi dünyaya duyurmadan önce Daguerre ve Niépce'in varislerine ömür boyu emekli maaşı teklif etti. bin sekiz yüz otuz dokuzda Fransız bilim adamı François Arago daguerreotipi Paris'te tüm dünyaya tanıttı. Arago'nun o gün söylediği sözler tarihe geçti. Fransa bu sanatı dünyaya armağan ediyor. Bu olay fotoğrafçılığın resmi doğum günü olarak kabul edilir. Daguerreotip inanılmaz derecede keskin ve detaylı görüntüler üretiyordu. Adeta aynadan yansıyormuşçasına gerçekçiydi ancak yine de bazı sınırları vardı. Her daguerreotip tek bir görüntüyü çoğaltamazdı ve görüntüler gümüş levha üzerine basıldığı için ağırdı. Ayrıca görüntüler ters yöndeydi. Yani sağdakiler solda, soldakiler sağda görünüyordu. Ama işin takıntılı kısmı sadece Niépce ve Daguerre ile bitmedi. Aynı yıllarda İngiltere'de bir başka bilim adamı William Henry Fox Talbot kendi başına benzer denemeler yapıyordu. Talbot, Niépce ve Daguerre'den farklı olarak görüntüyü bir kağıt üzerine ve negatif pozitif prensibiyle elde etmeye çalışıyordu. O kalotip sürecini icat etti. Kalotip bir negatiften birden fazla pozitif üretme imkanı sunuyordu. Bu modern fotoğrafçılığın temelini oluşturan en önemli adımlarından biriydi. Böylece bin sekiz yüz otuz dokuz yılı sadece daguerreotipin değil, aynı zamanda Talbot'un kalotip sürecinin de dünyaya duyurulduğu bir yıl oldu. İki farklı kıtadan iki farklı yaklaşımla fotoğrafın temelleri atılmıştı. Fotoğrafın doğuş hikayesi ve tutku bu takıntılı ve şans eseri keşifle doğdu. Bir zamanlar imkansız görünen bir hayal, Niépce'in bitümle sekiz saat süren pozlamasından Daguerre'in civa buharı ile elde ettiği o keskin görüntüler ile ve Talbot'un çoğaltılabilir negatiflerine kadar uzanan bu serüvenle gerçeğe dönüştü. Unutmayın, her fotoğrafın bir hikayesi vardır ve biz o hikayeleri dinlemek için buradayız. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere.